Kampa gelmeden önce endişeli, kaygılı, korkularıyla yüzleşen biri olarak gelmiştim.
Bilinçaltı dönüşüm ve inziva kampına gelmeden önce çok ciddi korkularım vardı.
Kampa gelmeden önce çok sıkışmış, çok daralmış, bir tık kendi yolunu kaybetmiş biriydim.
Benim farkında olduğum olumsuz duygularım vardı ama hiç bilmediğim, kendimden bile sakladığım olumsuz duygularımın burada ortaya çıktığını gördüm. Onları çözebildiğim için, artık eski yüklerimden kurtulduğum için çok mutluyum.
Derinlerde o kadar çok duygu varmış ki, o kadar derin yaralarım varmış ki gerçekten onların acısını sürekli bastırmışım ve o acıyı gerçekten yürekten yaşadım. O acıları yürekten yaşadım. Çok derin bir şekilde attığımı düşünüyorum.
Buradan ayrılırken artık daha umutluyum. Kendimi daha seviyorum. Daha özgüvenli hissediyorum. Tuttuğum duygulardan arındığım için, aslında önce yüzleştiğim için biraz ağırım ama arındığım için de hafifliğini de bir yandan hissediyorum.
Geldiğim gibi dönmüyorum. Kendini bulmak isteyenlere, kendini arayanların, kim olduğunu bilmek isteyenlerin bu kampa katılmasını muhakkak tavsiye ediyorum.
Hayatını değiştirmek, dönüştürmek istiyorsan, kendi içindeki özünü açığa çıkarmak ve uyanışını başlatmak istiyorsan seni de kamplarımıza bekliyoruz.